Bir dakika, bir dakika.
Hevalno, em heta endî Muşkî hatin, em ê li vir dere hêşev yılbaşı xwe kutlamış dikin. Ek me nas dikin, ek li me de pirsin, yılbaşı giştkan kutlamış dikin. Kendinize iyi bakın, iyi günler, iyi yaşamlar.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Bir şey değil.
Var ya peşe mager, var ya peşe mager.
Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Zaten kalmışım yalnız, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun. Zaten kalmışam yalnız, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun.
Arkayı göster, arkayı biraz.
Şu dağların ovasına, şu dağların ovasına, çekip gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına, sen de bir gün unutursun. Kuşlar döndü yuvasına, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun. Yollar uzar uzar gider, yollar uzar uzar gider, deli gönül feryat dedem. Geçti ömür geçer gider, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun.
Rojê Recep.
Geçer ömür geçer gider, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun. Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Herkese. Unda xêr hatin.
Hu. Tamam hu.
Ajî kêf xweş bû. Min jî hez kir dawara taym ku me kilama dawara bê. Ek ma sêr dekan da xotire wa ame cirana havala la vro ta ame rûs de da xotire wa.